Role Play, 2023 yapımı bir gerilim filmidir. Film, Emma ve Dave adlı evli bir çiftin hikayesini anlatıyor. Emma, New Jersey banliyösünde yaşayan ve kocası ve iki çocuğuyla mutlu bir hayat süren bir kadındır. Ancak Emma'nın kocası David'den sakladığı bir sırrı vardır. Emma, uluslararası bir suikastçıdır. Emma ve David, evlilik yıl dönümlerini kutlamak için New York'a giderler. Burada bir rol yapma oyunu oynamaya karar verirler. Emma, oyunda bir suikastçıyı canlandırır. Ancak hiçbir şey planladıkları gibi gitmez. Oyun sırasında Emma'nın gerçek kimliği ortaya çıkar. Bu durum Emma ve David'in evliliklerini tehlikeye atar. Emma, ailesini korumak için suikastçı kimliğini yeniden devralmak zorunda kalır.